Logitrans kapsamında yaptığımız Tea Talk görüşmelerinin bu seferki konunu Sarp Intermodal'dan Sayın Selda Turgay. E, sektörde e, kadın yöneticilerin e, giderek ön plana çıkması açısından da iyi bir isim olduğunu düşünüyoruz. Sizi konuk etmek gerçekten ayrıca güzel, mutlu bir gelişme oldu.
Teşekkür.
Sarp Intermodal zaten sektörün çok önemli, sempatik bir oyuncusu, sevilen bir oyuncusu. Tabii iş hayatında duygu çok önemli değil ama marka e, e, bilinirliği olsun, marka sempatisi açısından bunlar da önemli şeyler.
Evet.
Tebrik ediyoruz bu anlamda. Hoş geldiniz Selda Hanım.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Ee, ilk sorum, Sarp Intermodal sürekli tabii e, dinamik bir şirket, bir dönüşüm içerisinde. E, çünkü lojistik sektöründe ruhunda tabii dönüşüm ve değişim çok önemli bir etken. E, tam dönüşüm şeyini nasıl görüyorsunuz siz içeriden baktığınızda Sarp şu an nerede duruyor? Geçen seneye göre kıyasladığım zaman ya da beş sene öncesine göre.
Yani şöyle, Sarp'ın ben kurulduğu zamanı da çok iyi bildiğim için iki bin on dört yılından beri ben altı seneye yaklaşıyor Sarp'ta, e, çalışmaya başladığım ama onun öncesini de biliyorum. Dolayısıyla o başlangıç anını, o ilk yüklemelerini biliyorum. O yüzden zaten o başladığı günden bugüne gelmesi çok gerçekten büyük bir dönüşüm. E, bizim için de hani bunun bir parçası olabilmek de benim için çok kıymetli. Zaten intermodal yüklemeler olarak hani Ee, çok farklı ve güzel bir şey yaptığımızı düşünüyorum ben aslına bakarsanız. Dolayısıyla bu dönüşümün içerisinde olmak ve her sene, e, daha da fazlasını katarak, e, devam etmek içeride de, e, bizim aynı heyecanla ve aslına bakarsanız keyifle çalışmamıza sebep veren bir şey. O yüzden iç, yani tabii ki dönüşümler her zaman, e, kolay olmuyor. Evet, bizim için de böyle zorlandığımız süreçleri oluyor. Ama bence çok keyifli. İçeriden de, e, daha doğrusu artık kar-, dışarıdaki insanlardan da bu reaksiyonları aldığımızı görebilmek bizi çok mutlu ediyor. Demek ki bir şeyleri başarabiliyoruz biz ekip olarak. O yüzden gayet zor ama keyifli diyebilirim.
E, Sarp Intermodal'ın bir özelliği de <clears throat> Intermodal ismini taşıyorsunuz tabii ki.
Evet.
E, sektörde artık e, intermodal politikalar, yaklaşımlar, stratejiler daha ön plana çıkıyor ama siz bunu ilk e, öne çıkaran, hatta bunu isminize dahil eden bir şirketsiniz. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Intermodal taşımacılık Sarp'ın ruhunda, özünde zannediyorum var.
Ee, evet öyle. Bu işi yapmak üzere kurulmuş olan ilk şirketiz zaten Türkiye'de. Aslına bakarsanız çalışanlardan, hani asıl, e, eskilerden gelenler, ben de öyleyim, ben de dahil olmak üzere. Ve iki bin on iki yılında başladık biz, intermodal olarak başladık. Balo'daydım ben, hani ilk defa böyle bir şeyler denendiğinde, e, Türkiye'de içerisindeydik. Dolayısıyla aslında hani Geleceğin bu olduğunu biz görüyorduk belki ama yavaş yavaş herkesin bunu idrak etmesi bizim için çok keyif verici oluyor. Çünkü e, bir, bir şeylerin öncüsü olabilmek, eğer olabiliyorsak e, gerçekten çok gurur verici de bir şey baktığınızda. Dolayısıyla hani intermodal özellikle de bu geçirdiğimiz pandemi dönemi sonrasında aslında e, bizim için ne kadar önemli olduğunu gösterdi intermodal taşımaların, işte yaşanan o konteyner krizleri, şoförlerin vize problemleri vesaire dolayısıyla müşterilerin de gözünü intermodale çevirmesine sebep oldu aslına bakarsanız. Biz geçmişte bundan sekiz on yıl önce kırk beşlik konteynerin veya intermodalin ne olduğunu anlatmaya çalışırken artık müşteriler bunu merak edip gelmeye başladılar. Avrupa'daki biliyorsunuz işte karbon emisyon değerlerinin ölçülmesi, şimdi gelecek olan sülfür e, surcharge'ları vesaireler, artık bu yeşil lojistiğe gerçekten çok değer veriliyor ve biz de bu yeşil lojistik, e, lojistiğin bir parçası olduğumuz için e, zaten bunun çok kıymetli olduğunun farkındaydık ama dediğim gibi bunu e, herkesin bir şekilde fark ediyor olması, rakiplerimizin e, oluyor olması güzel bir şey bence.
Evet, tabii şimdi intermodal dediğimizde e, en azından bir dört ana e, modu var.
Hı hı.
Bu konular hakkında biraz bilgi verebilir misiniz? Gerek kara, gerek deniz, hava, demiryolu.
Tabii, yani aslında intermodal dediğimiz şey bizim tek bir taşıma kabıyla birden fazla mod kullanarak yaptığımız e, kapıdan kapıya bir taşıma şekli aslına bakarsanız. E, biz daha yoğun olarak roroları kullanıyoruz. E, Türkiye'de maalesef aslında yeşil lojistik diyoruz, işte ne bileyim karbon emisyonu, karbon ayak izlerini ölçüyoruz diyoruz ama maalesef Türkiye'de biz demiryolu kullanamıyoruz. E, Türkiye'deki bütün ön ve son taşımalarımızı karayoluyla, kendi araçlarımızla, kendi tırlarımızla yapıyoruz. Limanlarda Roro'ya ekipmanlar biniyor. Sonrasında Avrupa'nın işte e, Trieste, Sète limanları gibi limanlara gittikten sonra e, trenlere biniyor ve en yakın terminale e, konteyner gittikten sonra son taşıması yine e, tırlarla oluyor. Aslına bakarsanız hem karayolu hem deniz yolu hem de demir yolunu birleştirdiğimiz bir taşıma modeli bu.
E, toplam baktığımızda e, yurt içi taşımalarla dış ticaret veya uluslararası taşımalar nasıl bir denge oluşturuyor şu anda?
Yurt içi taşımalarda mı dediniz?
Evet, evet. Yurt içi ve yurt dışı taşımalar toplamında bak.
Bizim şeydeki den mi bahsediyorsunuz?
Yok, kendi kendi şey iş yükü içerisinde, evet.
Yani bizim kendi açımızdan, yani şöyle e, yurt içindeki taşımalar tabii ki çok daha kısıtlı kilometrelerde.
Kısıtlı, evet, evet.
Yani e, biz hem E, Türkiye'deki Pendik, Yalova, Çeşme ve Mersin bütün Roro limanlarını kullanıyoruz.
Kullanıyorsunuz.
E, yüklediğimiz veya boşalttığımız adrese en yakın olan limandan çıkışı sağlıyoruz. O yüzden zaten amaç tamamen minimumda lastik tekere binebilmek bu şeyde, intermodal taşımada. Dolayısıyla hani o e, yurt içi kısmı en kısa, kısalardan bir tanesi oluyor. Aynı şekilde aslında Avrupa'daki karayolu kilometremiz de mümkün olduğunca kısa tutmaya çalışıyoruz intermodal tarafta.
Kıs, kısıtlamaya çalışıyorsunuz.
Evet.
E, lojistiğin dönüşümüne baktığımızda e, sizin coğrafi anlamda yeni coğrafya hedefleme durumu söz konusu mu?
Ya aslına bakarsanız bunu tabii ki hedefliyoruz ve gerçekleştiriyoruz da. Şimdi evet, bizim ana işimiz intermodal ve alameti farikamız intermodal aslına bakarsanız ama biz bunun yanında hem karayolu da yapıyoruz, havayolu da yapıyoruz, deniz yolu da yapıyoruz.
Evet.
Şimdi yeni bir gümrük şirketimiz var. Artık gümrük e, şirketiyle beraber devam ediyoruz.
Gümrükleme, evet.
Onun yanında kontrat lojistiği için depo e, yatırımlarımız var vesaire derken aslında entegre bir lojistik hizmet veren bir şirket haline geldik diyebilirim. E, dolayısıyla aslında hani Avrupa'da neredeyse gidemediğimiz yer yok. Yani intermodal olarak ulaşamadığımız yerde karayolu olarak gidiyoruz. Çünkü intermodal altyapısının uygun olmadığı örneğin işte İskandinav ülkelerinde vesaire tamamen karayolu kullanıyoruz. Dolayısıyla aslında e, deniz yoluyla, hava yoluyla tüm dünyaya hizmet verebiliyoruz. Dolayısıyla aslında şu an ulaşamadığımız bir yer yok diyebilirim.
Teşekkürler. Ee, genel olarak <clears throat> Türkiye'deki dış ticaret sektörüne mesajınız nedir? Yani <clears throat> sizinle çalışma açısından onlara ne gibi üstünlükler e, ve ayrışmalar yapabiliyorsunuz, sunabiliyorsunuz?
Yani şöyle söyleyebilirim, ee, özellikle müşterilerimizden gelen geri dönüşümler, bize e, verdikleri geri dönüşlerde e, önemli olan bizim sektörde biliyorsunuz en önemli şey bilgi. E, doğru bilgiyi verebilmek, yani biz de bunu sağlamaya çalışıyoruz aslına bakarsanız ve müşterilerimizin en memnun olduğu yerlerden bir tanesi de bu. Çünkü lojistik sektöründeyiz, her şey olabilir. Yani başımıza her şey gelebilir, gecikmeler olabilir vesaire, bir sürü sıkıntı olabilir ama mutlaka kriz olabilir aynen, ama bu krizleri yönetebilmek önemli ve bu krizleri yönetirken de müşteriye doğru bilgi verebilmek önemli.
Evet, her türlü krizin olabileceği zaman.
Bu çerçevede de bizim e, sanıyorum bir yılı geçti, müşteri ilişkileri departmanımız var ayrıca. Tamamen e, bir e, tek bir müşteri, tek bir müşteri temsilcisi e, ilgileniyor. Yani A'dan Z'ye bütün işlemleriyle e, operasyon ekibinin müşteriyle iletişime geçmesindense orada arada bir köprü görevi veren, bizdeki müşteriyi temsil eden bir arkadaşımız var. Dolayısıyla e, her konuda direkt arayıp müşterimiz kendi müşteri temsilcisine soru sorup cevap alabiliyor vaziyette. Dolayısıyla belki de hani şu anda en zaten Bu servisi veriyoruz, her yere gidebiliyoruz. Intermodal'de evet, hani şu an Türkiye'deki zaten hem hacim olarak e, en iyisiyiz diyebilirim. Ama e, en bence kıymetli özelliklerimizden bir tanesi de bu. Müşteriyle o iletişimi e, doğru sağlayabiliyoruz.
Evet, hem birbirini anlama açısından hem de güven oluşturma açısından e, çok önemli bir unsur.
Evet, evet. Çok uzun senelerdir birlikte çalıştığımız müşterilerimiz var ve devam ediyor.
Evet.
Umuyorum artarak da devam eder.
Evet, teşekkürler. E, son, son sorum bunları toparlayan bir soru ama e, tabii ki teknolojik yenileşme, dijitalleşme yaptığınız işin olmazsa olmazı.
Hı hı. Evet.
Orada tam ne, ne noktadasınız şu anda? Müşterileriniz sizin bu dijitalleşme süreçlerinizden nasıl faydalanıyorlar?
Orada da şöyle bir durum var. Şimdi normal şartlarda zaten biz bunun bir adımını atmıştık. Kendi yazılımımızı kendimiz e, üretmek üzerine. Zaten şu anda müşterilerimiz kendilerine ait kullanıcı isimleri ve şifrelerle girip kendi yüklerinin nerede olduğunu görebilir bir durumdalar.
Takip ediyorlar, evet.
Ama şu an onu biraz, bir, biraz daha nasıl söyleyeyim, e, ileri boyuta taşıyarak şu anda tamamen bütün operasyonel sistemlerimizi de kendi yazılımımıza geçirerek e, farklı bir e, çalışmalar devam ediyor. O konuyla ilgili de e, arkadaşlarımız çalışıyorlar ve biraz daha işin teknolojik boyutlarından da faydalanacağız gibi görünüyor.
Teşekkürler. Son sorum doğal olarak e, lojistik sektöründeki kadın e, yönetici ve çalışan e, nüfusun artması tabii. Siz de e, belli bir deneyime sahipsiniz bu konuda. Kendi kişisel kariyerinizden yola çıktığınızda kadının lojistikteki rolünü hem bugün hem gelecekte nerede görüyorsunuz?
Hı hı. Ya aslına bakarsanız bence bunun bir ayrımının olmaması gerektiğine inananlardanım ben. Yani hani kadının e, rolü şöyle olmalı, erkeğin rolü şöyle olmalıdan ziyade bize bir artık bir insan gözüyle bakarak herkesin artık aynı şeyleri yapabileceğinin farkında olmamız lazım. Aslına bakarsanız ben bir de üretim tarafından geliyorum. Benim ilk e, iş deneyimim İş, masanın diğer tarafı, yaklaşık altı yedi sene üretim tarafında çalıştıktan sonra ser, hizmet veren tarafa geçtim. Her iki tarafta da öncesinde de depoda da çalıştım ya da bu tarafa döndüğümde işte tren taşımalarında, ne bileyim terminallerde de ben de vardım ya da biliyorsunuz artık kadın şoförlerimiz de var. Ee, erkeğin yapabile, yapabildiği ve kadının yapamayacağı çok fazla bir şey olmadığına inananlardanım ben aslına bakarsanız. E, baktığınızda da artık sektörde de çok fazla kadın görebiliyoruz her şeyde, her anlamda.
Her bölümde, evet.
Dolayısıyla e, ben bunun daha da artarak devam edeceğine inanıyorum. Şimdi yeni gelen nesilde de aynı şekilde. Yani e, çok şey, aklı başında lojistik mezunu kızlarımız var şirketlerde çalışan. Dolayısıyla bu böyle devam edecektir. Kadınların sayısı da artacaktır diye düşünüyorum.
Evet, Sarp'ta nasıl durum? Art, artış
Sarp'ta da yani tam sayıyı bilmiyorum ama neredeyse baktığınızda yani böyle bir kadın sayısı belki de şeydir yani şeyleri saymıyorum ama bir kadroyu gözümün önüne getirdiğimde fazlasıyla kadın var.
yok, sayı olarak değil de izlenim olarak, resim olarak baktığımızda. Evet, evet, tek tek seçilen değil de baktığınızda bir ağırlık görebiliyorsunuz.
<laughs> Dolayısıyla evet evet genel ağırlıkta duruyor.
Evet, evet.
Evet evet o güzel bir şey.
Hmm. Evet, teşekkürler. Evet, son sorumu fuarla ilgili e, izlenimlerinizi de öğrenmek isterim.
Hı hı.
Çünkü fuara e, oldukça uzun zaman beri katılıyorsunuz. Hem profesyonel olarak hem şirket adına. E, bu konudaki izlenimlerinizi, bir fuarın ve Logitrans'ın sektördeki bir buluşma noktası olarak önemini nasıl görüyorsunuz?
Hı hı.
Yeteri kadar faydalanabiliyor musunuz fuarlardan?
E,
Bunu kameraya bakarak cevaplarsanız seviniriz.
şöyle e, <laughs> tabii ben yaklaşık iki bin on dört yılından beri sanıyorum sadece bir sene tam hamile olduğum bir dönemde kaçırmıştım ama onun dışında her sene bu fuara katılım sağlıyorum. Ee, geçmişten bugüne aslında baktığınızda benim için, ben İzmir'de e, çalışıyorum ve yaşıyorum. Dolayısıyla burada e, o en başından itibaren hem yurt dışı tarafında hem de Türkiye'de e, sektörde çalışan bütün e, arkadaşlarımı görme fırsatı da buluyorum bir taraftan. Hem müşterilerle buluşabiliyorsunuz hem de sektördeki oyuncularla buluşabildiğiniz bir nokta. O yüzden e, ben logitrans fuarlarını çok seviyorum ve umuyorum e, katılım artarak devam eder. E, kıymetli bir e, organizasyon olduğunu düşünüyorum.
Çok teşekkürler, güzel bir yanıt oldu.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.